Ha bitti işte, al. Mutlu musun? Al bitti. Gün gelecek ben seni sevdiğim kadar başkasını seveceğim.
İçimdeki Sen öldü.
Ve sende yaptığım hataların hiçbirisini ona yapmayacağım. Ve emin ol, benim seni sevdiğim kadar kimse seni sevmeyecek.
Gözyaşı dökülmüştü veda sahnemizde. Filmin sonunda çıkmıştı sahne arkası çekimler. Görür görmez yıkılmıştım. Neler vardı neler. Perde arkasındaymış sana rolünü veren yönetmen. Bir ayrılık senaryosu yazıp vermiş eline. Kendini çok kaptırmışsın. Kendini çok kaptırmıştın sana verilen role.
Rolünü değiştirecek yetki yoktu bende. Basit bir figürandım sadece senin gözünde. Oysa eskiden ölürdün tek bir sözümle. Bu sen olamazsın. Nasıl değiştin böyle? Sanki biri seni bu ayrılığa mecbur bırakmıştı. Çünkü sana verilen rolün dışına çıkmıştın. İstemezdi yönetmenin koluma girip sarılmanı. Daha fazlası da vardı. O da bende gizli kalsın.
Ne kadar rolünün dışına çıksan da filmin adı ayrılıktı. Söyleyemediklerin gözlerimizde yaş olarak kaldı. Bizim filmimizde ben kimseden emir almadım. Kaderimin bana verdiği rolü oynadım. Yani benim yönetmenim Yüce Allah'tı. Ama senin yönetmenin perde arkasından çıktı. Sinsice beklemiş kalleşçe vuracağı en uygun anı. Kim bilir ne zamandan beri bekliyordu bu fırsatı.
Ve çok iyi değerlendirdi bizim tartışmamızı. Boşluğundan faydalanarak ilgini kazanmıştı. Beni kötüleyip durmuş sana. Sen de inanmış durmuşsun yalanlarına. Ne diyeyim? Alıştık artık haksızlığa uğramaya. Konuşarak olmuyor. Öldürmeye de Allah izin vermiyor. Önemli olan zaten bu dünyayı değil, ahireti kazanmaktı. Bu yüzden önemsemiyoruz bize yapılan haksızlıkları. Artık seni de önemsemiyorum. Yüzüne attım kirli aşkını, yüzüne attım.
Kirlettin ruhunu bedeninin vasıtasıyla. Bedenin boyun eğdi nefsinin arzularına. Uzattın elini sana haram olan bir aşka. Haram ellerin başka bir eli tutarsa. Hem ruhun hem de bedenin karıştı bu suça. Affedilmez bir suç ile çıkardın aşkımızı mahkemeye. Senden uzaklaşarak idam cezasını çevirdim müebbede, müebbede.
Ama içimdeki sen öldün. Artık yaşamıyorsun kalbimde. Bu suçun cezası ölümdü. Dünyada yaşadığına şükret. Bu kirli dünyada senin gibi pisliklere yer çok. Ama kalbimde senin gibilerine asla yer yok. Dünyada yaşayabilirsin. Çünkü imtihan yeri. Ama kalbim ise imtihanı geçenin cenneti.
İçimde başlattığın yangın sönmedi hala. Ben bu yangını söndürmeye çalıştıkça sen hatıralarımızı atıyorsun bu yangına. Dünyayı bile yakacak kadar hatıralarımız var. Nasıl sönsün bu kadar ateş gözyaşlarımla? Ateşle oynayan yaramaz bir çocuk gibi yakıp kaçtın. Nasıl sönsün bu gözyaşlarımla bu kadar ateş?
Dumanı hesaba katmadan saklamaya çalıştın yangını. Oysa birlikte söndürebilirdik eğer kaçmasaydın. Senin günahlarını bile üstüme alarak yandım. Kalmadı artık üstünde en ufak bir hakkın. Şimdi bu enkazın üstüne boşuna gözlerin ağlamasın. Diz çöksen bile ayağımın altındaki külleri alırsın.
Ama içimdeki sen öldü artık. Yaşamıyorsun kalbimde. Bu suçun cezası ölümdü. Dünyada yaşadığına şükret. Bu kirli dünyada senin gibi pisliklere yer çok. Ama benim kalbimde senin gibilerine asla asla yer yok. Dünyada yaşayabilirsin. Çünkü imtihan yeri. Ama kalbim ise imtihanı geçenin cenneti, cennet, cenneti.
Şiir CanBesteKaR Azizcan. Şiirler Mavili Gökyüzünde.
O benim şiirler mavili gökyüzünde helal.